Herkese merhaba. Şimdi bizim kanalımızın adı ne? Biryemekiste. Yani sen bir yemek istersin, ben de yaparım. Ya da bir yerde yerim, beğenirim ya da bir yerde izlerim, bu yemekleri yaparım. Şimdi bugün başka bir şey var yani. Başka bir tarif. Sizden bir kardeşim Instagram'dan bana mesaj atmış. Diyor ki Suat abi diyor, Hollanda'da bir Türk e, usta kapsalon döner diye bir şey bulmuş. Kapsalon döner nedir? Vallahi bilmem. Araştırdım. Bakın şöyle bir şeymiş. Yani dünyayı bir daha keşfetmeyeceğiz ya da o ne yemek yaptık diyeceğimiz bir yemek değil. Ama merak ettim, yapacağım. Gelin birlikte yapalım. Siz de izleyin, yapın. Yaptığınız videoyu, resmi ne varsa Instagram'dan bana gönderin. Ben de paylaşayım. Hadi başlıyoruz. Evet, şimdi hazır böyle marketten tavuk döner aldım. İki paket. Bunları ocağa koyacağım. Isınacaklar. Yani zaten pişmiş bunlar. Birazcık böyle daha kızarsınlar istiyorum ocakta. Patatesi alta taban yapıyorlar. Kısa kısa yapacağım patatesleri. Şöyle bir tane patates yeter bana.
Patatesleri kızartalım şurada. Evet, üzerine de kıvırcık doğruyorlar. Ama ince ince böyle küçük küçük. Evet, şu kıvırcıklar şöyle dursun. Şu kadar da soğan ona yeter. Şöyle. Bunlar da kenarda. Şöyle bir de dilim dilim domates. Bu süs için şöyle kenarlarına koyacağım. Şöyle da kenarda dursun. Evet, şöyle üç tane kornişon turşu. Onları da süs yapacağım. Normalde böyle bir uzun alüminyum e, kaba koyuyorlar. Ben de ona benzer bir şey buldum. Şöyle tabanını patates yapacağız. Zemin patates olacak. Üzerine tavuk döner. Abi adamların ülkesinde bunlar ucuz olduğu için yağdırıyorlar yani bol bol. Biz de evimizdeyiz. Biz de bol bol yapacağız ama bunu bir dükkanda açsalar, yani işletmesini açsa adam bu kadar koyamaz. Evet, şöyle yaydık. Tamam. Üzerine mayonez koyuyor ve ketçap. Aynı peynir mi bilmem ama böyle bir peynir koyuyor eritmek için.
Ve bunları fırına veriyor. Böyle fırının üst tarafına doğru koyuyor. Sadece kaşarlar erisin diye. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Vallahi görüntü güzel. Şimdi geldik süslemeye. Önce sıcak peynire soğan değsin. Peynir lezzetini de versin. Sonra kıvırcık. Şöyle domatesler, turşular, fazlaları yiyeceksiniz. Evet. Yani şimdi aslında böyle çok daha çok güzel yeni bir şey bulmadık. Ama tadına bakacağız. Çok ümitli değilim açıkçası. Şöyle yani tahmin ettiğim için lezzetini çok ümitli değilim. Şöyle altlardan bir de patates yakalarsak. Evet, müsaadenizle. Şuradan şöyle soğan falan da koyayım da tam böyle bir tadına bakmak istiyorum. Evet, müsaadenizle. Yani bir tabağa patates, döner, işte soğan, kıvırcık falan koysalar sen de birleştirsen olur. Sadece bunun olayı şey olmuş. Kaşar fırına girmiş, çok yakışmış. Bir de tavuk, patates, ketçap, mayonez acayip yakışıyor birbirine ya. Yani vay be ne yedim diyemeyeceğim. Bunu tabakta ben de yapıyordum. Ama düşünen adam iyi düşünmüş. Helal olsun. Tekrar müsaadenizle şunu da yiyeyim. Aslında Mantıklı geldi bana ya. Neden biliyor musun? Böyle düşündüm böyle kendime. Yurt dışındayım, çalışıyorum. Gittim bir yere. Böyle hazır bir şey getirdiler önüme ama hepsi böyle bir ucundan başlayıp yiye yiye lokma lokma gidiyorsun. Vallahi mantıklı geldi bana. Yoksa öbür türlü hani tabakta kendi bir kombin yapman lazım. Şuna bakar mısın? Biz de öyle küçük lokmayı sevmeyiz. Çok az da olsa soğan koyduk ya. Harbiden soğan olayı çok güzel yapmış ya. Vallahi çok güzel yapmış. Evet. Hazırlayalım şöyle güzel bir lokma daha. En son kapanışı onunla yapalım. Var mı? Böyle önerileriniz var mı? Varsa bana yollayın. Mesajları yazın aşağıda yorumlara. Yapayım. Yani çok da zor değil. Siz de yapabilirsiniz. Bu sadece böyle e, malzemeleri güzelleştirmek olmuş. Böyle bir daha alıp yapar mıyım bilmem ama önüme denk gelirse yerim. Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.